Nerede vekili olsun, nerede belediye başkanısı olsun, şusu olsun, bu kim olursa olsun. Allah'tan korkalım. Böyle insanlara itibar etmeyelim. Çünkü neden? Ya ahiretini yakarsın kardeşim. Mevla Teala'nın huzuruna çıkmak var. Bu yediğin faiz zıkkım olup burnundan gelmek var. Sormuyoruz kardeşim. Adam gidiyor, kredi çekiyor, araba alıyor. Kredi çekiyor, ev alıyor, iş kuruyor. Ondan sonra hocam ne yapsak acaba? Zıkkımın dibini yap. Yapacağını yapmışsın zaten. Ya, faize girmişsin, harama dalmışsın. Başına alacağın en berbat belayı almışsın. Daha ben sana ne yapacağım, ne diyeyim yani? Hele bazıları var. Bunlar hoca diye geçiniyor. Bu milleti ifsada götürüyor. Faize cevaz veriyor. Türkiye Darül Harp'tir diyor. Türkiye Darül Harp değildir. Velev ki Türkiye Darül Harp olsa Darül Harp'te ancak harbinin parasının faizi yenilir. Yoksa Müslümanın Darül Harp'te bile parası yenilmez, faiz alınmaz Müslümanın parasından. Mesela diyelim Amerika'da yaşasan Amerikalı nedir? Yüzde bilmem kaçı değil mi? 90'ı 90'ı gavurdur. Ha orada ne yapabilirsin? Orada cevaz veriliyor. Darül Harp olduğu için. Harbinin parasının faizini almak, onun elini kuvvetsizleştirmek gayesiyle caiz oluyor. Ama şimdi sen kalkıp da Türkiye gibi Darül Harp olmayan bir yere Darül Harp diyorsun, faiz diyor. Velev ki senin dediğin gibi Darül Harp olsa Türkiye'nin %98'i 9'u neyse Müslüman. Sen kalkacaksın Müslümanın malını yiyeceksin. Parasının faizini alacaksın. Neyse artık malının faizini, ondan sonra diyeceksin bu caiz. Ya helale haram demek, harama helal demek adamı dinden çıkarır. Bunların şakası cakası olmaz. Allah'tan korkun. Ahiret var ya. Neye dayanıyorsun kardeşim? Hangi ayeti celleye dayanıyorsun? Hangi hadis-i şerife dayanıyorsun? Bir tane gösteremezsiniz ya. Bir tane gösteremezsiniz. Harbi bak, harp, darül harp olsa, senin dediğin olsa kimin parasının faizini, malının faizini yemek caiz? Onu söyle bana. Söyleyemezsin. Cahilsin. İlim yaptıkları da yok ha. Anca bakıyorsun hafız yetiştiriyorlar. Tam hafız yetiştirelim. Hafız yetiştirmek yanlış bir şey değil. Ama o hafıza sonra hası gidecek, fısık alacak şekilde bırakmayalım. Öyle yetiştirmeyelim. Öyle bir hafız yetiştirelim ki Kur'an-ı Kerim'den haberdar olsun. Ne ezberlediğini bilsin. Ahkamını bilsin. Ahlakını, edebini, usulünü bilsin. Hadis-i şeriflerden haberdar olsun. Kavaid-i fıkhiyeyi bilsin. Tefsir bilsin.
Ya sade öyle Kur'an-ı Kerim'i, minareleri, kubbeyi çatlatırcasına okumakla bu işler bitmiyor. Kusura bakmayın yani. Böyle Müslümanlık yok. Sahabe devrinde yok. Selef-i Salihinde yok. Osmanlı'da yok. Osmanlı'nın yetiştirdiği ulemalar Şam'ı, Şam Şerif'i, Suriye'yi, Yemen'i, Mısır'ı, Hindistan'ı yetiştiriyordu be. Suriye'den buraya talebeler ilim almaya geliyordu Ebu Suud Efendilerden. Rahmetullahi aleyh. İbni Kemal Paşazade Hazretlerinden. Rahmetullahi aleyh. Bunlardan ilim tahsiline geliyordu. Ya sen anca efendim olmaz. Bu şekilde efendim Müslümanlık olmaz. İnsanları saptırmayalım. İnsanları dalalete, şeytanın yollarına çağırmayalım. Çok dikkat edelim kardeşlerim. Fitne zamanında yaşıyoruz. Kargaşalıklar almış başını gidiyor. Allah'tan korkalım. Ehli sünnet vel cemaat alimlerinden, hocalarından ayrılmayalım. Kitaba, sünnete uymayan, icmaya, kıyasa uymayan bir söz söyleyen adamın sözüne itibar etmeyelim. Velev ki yüz binlerce kitlesi olsun. Velev ki milyonlarca takipçisi olsun. Velev ki bilmem nerede vekili olsun, nerede belediye başkanısı olsun, şusu olsun, bu kim olursa olsun. Allah'tan korkalım. Böyle insanlara itibar etmeyelim. Çünkü neden? Ya ahiretini yakarsın kardeşim. Mevla Teala'nın huzuruna çıkmak var. Bu yediğin faiz zıkkım olup burnundan gelmek var. Al bana.